Asmin, biraz yesene kızım.
Baba yiyemiyorum.
Ve kaçırılan Altay bebekle ilgili bir son dakika gelişmesi var sayın seyirciler. Bu sabah Şile yolunda bir araç yuvarlandığı araştırıldı.
Oğlumu gösteriyorlar. Sesini açın televizyonun.
Araçtan yanmış halde bir erkek cesedi çıktı. Üzerindeki kimlikler Altay bebeği kaçırmak suçundan aranmakta olan zanlı Miran Bedirhan'a aitti.
Ne yani, ölmüş mü? Ölmüş mü?
Yoksa oğlum o arabada mı? Baba!
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Sakin ol Asmin. Henüz hiçbir şey bilmiyoruz Asmin.
O mu Özgür?
Ceset büyük ölçüde yanmış amirim, tanınmaz halde. Ama üzerinden çıkan kimlikten okuyabildiğimiz kadarıyla Miran Bedirhan.
Acele ederken ecele gitti yani, öyle mi?
Öyle görünüyor.
Tek başına mıymış? Ya bebek?
Hiçbir iz yok.
Cesedi teşhis edecek birini bulun hemen bana.
Anlaşıldı amirim.
Ah Kece ana. Keşke öyleydik de böyle kara bir haberi sana vermeyeydik.
Nasıl olmuştur bu iş?
Şey bilinmiyor hanımım. Bilinen gece bir araba bir uçuruma yuvarlanmış. Tamamen yanmış haldeymiş. Üzerinden ağamın kimlikleri çıkmış.
Allah razı gelmedi Miran. Yaptıklarına Allah razı gelmedi.
Ben bakarım kızım. Buyurun.
Asmin Şahtiyan.
Burası.
İsim alabilir miyim?
Peyman Şahtiyam, babasıyım.
Bir imza alabilir miyim?
Tabii.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
Asmin. Kızım sana bir paket gelmiş.
Allah Allah. Kim göndermiş ki?
Ne oldu?
Okunmuyor kızım. Asmin'e bir paket gelmiş.
Ne olabilir?
Bilmiyorum.
Açsana bir.
Vaatımın, Vaatımın patiği bu.
Allah belalarını versin. Parçalayacağım o herifleri, parçalayacağım!
Sakin ol kızım. Tamam kızım, sakin ol.
Asmin! Sakin ol Asmin.
Asmin ne olursun sakin ol babacığım.
Sakin ol! Asmin! Bu hiçbir şey demek değil Asmin!
Asmin, o iblisler bizi korkutmak istiyorlar sadece.
Peyman Baba, ben emniyete gidiyorum. Bunun ne olduğu orada anlaşılacak. Asmin'e göz kulak olun siz. Ne olur onu sakinleştirin.
Tamam oğlum, tamam sen git hadi. Kızım, kızım ne olur babaya cevap ver. İyi misin kızım? Kızım, Asmin. Asmin ne olur cevap ver babaya kızım. Asmin, kızım. Cevap ver babaya. <laughs> Doktor Fikret'i arayayım.
Peyman Baba.
Alo. Doktor oğlum. Felaket. Asmin şokta.
Ne oldu Peyman Baba?
Eve bir paket göndermişler. Canavarlar. İçinden Vahat'ımın kanlı patiği çıktı.
Aman Allah. Peyman Baba sakin olmaya çalışın. Belki sadece korkutma amaçlıdır.
Hemen emniyete gitti. Asmin kas katı kesildi. Sesi soluğu çıkmıyor. Ne yapsam bilmiyorum.
Yapsak. Benim bu trafikte gelmem bir saati bulur. Peyman Baba oralarda bir eczane var mı? Varsa bir ilaç söylesem alabilir misiniz?
Tamam oğlum, ben şimdi çıkar alırım. Sen ilacın adını söyle. Tamam, tamam.
Asmin, sakın bir yere kıpırdama kızım. Şimdi geliyorum ben.
Bilindiği gibi kaçırılan Altay bebeğin ünlü iş adamı Altay Batıgün'ün gayrimeşru oğlu olduğu şeklinde bir bilgi vardı. Önceki gece Batıgün'ün eşi Nevin Batıgün, zanlı Miran Bedirhan'la yapmış olduğu telefon konuşmaları nedeniyle gözaltına alınmış, dün savcılığa ifade verdikten sonra serbest bırakılmıştı.
Nevin.
Nevin Batıgün'ün ayrılmak istemediği eşi Altay Batıgün'e olan kıskançlığı nedeniyle Altay bebeğin kaçırılmasına ön ayak olmuş ve bunun için zanlı Miran Bedirhan'la işbirliği yapmış olabileceği iddia ediliyor.
Nevin.
Kaç miligramlı kullanılan olsun efendim?
Bilmiyorum. Hangisi olursa. Biraz acele edin lütfen.
Olur mu öyle, doktorunuza bir sorun isterseniz.
Ya kızım evde bekliyor ha. Pek iyi değil kendisi de. Aman Allah'ım Asmin.
Buyurun.
O arabayı takip et. Öndeki arabaya binen kızım olur. Kendinde değil şu an. Her an bir çılgınlık yapabilir. Yetişelim, durduralım.
Tamam abi.
Neler oluyor komiser bey?
Buyurun Altay Bey.
Gerçekten Miran Bedirhan'a mı ait o ceset?
Üzerinden ona ait kimlikler çıktı. Ama ceset tanınmaz halde.
Nedir yani? Öldü mü şimdi Miran?
Öyle görünüyor.
Peki ya bebeğimiz? Oğlumuz nerede komiser bey?
Bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz Altay Bey. Arabada bebekten en ufak birisi çıkmadı.
Bize de paket geldi.
Ne paketi?
Bir kurye paketi.
Aman Allah'ım. Özgür.
Amirim.
Bir de kanlı paketimiz oldu. Altay Bey, bu patik bebeğinize mi ait?
Evet, o patik benim oğluma ait. Oğluma!
Sakin olun. Patiğin üzerindeki kan izleri bebeğe ait olmayabilir. Belki de sizi tedirgin etmek için göndermiş de olabilirler. Şunları inceleyin.
Anlaşıldı amirim.
İyi misiniz siz?
İyiyim, iyiyim.
Şöyle buyurun.
Tamam. İyiyim ben.
Aman çabuk ol kardeşim, çabuk ol.
Işıkları geçeyim mi?
Geç geç kardeşim, geç. Eyvah. Gözden kaçıracağız galiba.
Buyurun amirim.
Paket nereden, saat kaçta gönderilmiş hemen tespit ediyorsun bana.
Emredersiniz amirim.
Bir dakika gitme. Bebeğin kan grubunu biliyor musunuz Altay Bey?
Benimkiyle aynı. Sıfır R H negatif. Bu da doğumdaki evrakları olacak. Burada işte.
Bakalım hadi.
Emredersiniz amirim.
Önemli olabilir.
Bakın.
Alo. Peyman Baba sen misin?
Alo. Teğmen oğlum. Neredesin oğlum sen?
Emniyetteyim. Bir şey mi oldu yoksa?
Sen gittikten sonra Asmin kas katı kesildi. Ben ilaç almaya çıkmıştım ki Asmin evden fırlamış.
Nerede? Nerede şimdi Asmin?
Takside. Bilmiyorum nereye gidiyor. Ben takipteyim. Ama şimdi gözden kaybettik. E sen nereye gidiyor olabilir? Bir şey biliyor musun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Neredesiniz şu anda tam olarak? Nereye doğru gidiyorsunuz?
Oğlum neresi burası?
Esenyurt'tayız abi.
Ha, Esenyurt.
Şirket. Bizim şirkete doğru gidiyor Asmin.
Sizin şirkete mi?
Evet. Buraya emniyete çok yakın. Ben şimdi buradan çıkıyorum, beş on dakika sonra oradayım.
Nevin!
Sen... Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun benden?
Nerede oğlum? Oğlum nerede diyorum, cevap ver!
Bilmiyorum ben. Nereden bileyim nerede?
Ne yaptınız oğluma?
Bilmiyorum ben, bir şey bilmiyorum. Delirdin mi sen? Çabuk çık git buradan.
Dur!
Ne oldu beyim?
Kızım nerede? Nereye bıraktınız?
Şuraya otoparka doğru gitti.
Hayır.
Şeytan. Sen şeytan mısın?
Hayır. Hayır.
Asmin kızım!
Oğlumu öldürdünüz. Oğlumu öldürdünüz. Sen de öleceksin. Ben de seni öldüreceğim.
Asmin! Asmin kızım! Asmin! Asmin kızım! Asmin dur yapma! Asmin! Katil olacaksın kızım yapma! Asmin yapma! Dur! Bırak yapma! Yapma! Yapma kızım yapma! Yapma!
Yetişin, yardım edin! Aa, otoparktan geliyor galiba. Bakalım.
Yapma kızım yapma! Yapma!
Bırak onları, oğlumun canını al! Deli misin sen? Ben bir şey yapmadım diyorum. Koş koş koş.
Sen kapıda dur, kimseyi alma. Tamam burada dur.
Sen vereceksin cezasını. Bırak silahı.
Bırak!
Yapma kızım yapma. Tamam.
Bırak oğlumu öldürdüler. İmdat! Bırak öldüreyim, oğluma kıydılar.
Nevin Hanım! Nevin Hanım!
Neredesiniz siz? Cinayet işleniyor burada Sakıp Bey. Yetişin.
Ne oldu?
Kadın, bu kadın üzerime ateş etti. Beni öldürmeye çalıştı.
Geçin şöyle. Kaldırın ellerinizi.
Tamam. Bakın kızım iyi durumda değil.
Önce silahı bırak.
Tamam tamam. Bırakıyorum.
Bu tarafa geçin. Geçin şöyle.
Bırak bırak sen.
Bırak bizi, çek ellerini.
Gel bırak.
Çek ellerini.
Tamam.
Sakın kıpırdamayın.
Tamam.
Nevin Hanım, iyisiniz değil mi?
İyiyim. İyiyim. İyiyim ama az kalsın ölecektim.
Şöyle içeri doğru geçelim.
Tamam geçti. Tamam.
Nevin Hanım, neyiniz var? Her şey yolunda mı?
Nevin Hanım bir saldırıya uğradı.
Ne diyorsunuz? Ne saldırısı?
Lütfen bir bardak su getirin.
Tamam tamam. Aman Allah'ım.
Neler oluyor orada? Bir şey olmuş orada. Otoparka gir çabuk.
Nasıl oldu bu iş Nevin Hanım? Size saldıranı tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Asmin Şahtiyan. Ne olduğunu anlayamadan üzerime silah çekti. Çek ellerini!
Güçlük çıkartmayın. Şimdi polisi arıyorum. Sakın kıpırdamayın.
Oğlum, bu işi polise haber vermeden halletmenin bir yolu yok mu?
Kızınız iş yerimizde silahlı bir saldırı gerçekleştirdi beyefendi. Şaka mı zannediyorsunuz bu işi?
Ya bırak!
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Bırak onları! Asmin! Asmin iyi misin?
Altay Bey, bu hanım Nevin Hanım'a silahlı bir saldırıda bulundu.
Ne?
Kızım evden silahımı almış çıkmış.
Asmin!
Öldürecektim onu Altay. Babam silahı elimden almasaydı yemin ederim öldürecektim demin. Öldürecektim onu şeytanı.
Asmin! Ne yapıyorsun sen?
Şimdi polisi arıyorum Altay Bey.
Kimse polisi aramıyor.
Ama ama nasıl olur Altay Bey?
Dediğimi duydun diye herkese de söyleyeceksin. Kimse polisi aramayacak, polisi bu işe karıştırmayacak.
Peki emredersiniz Altay Bey. Ama sorumluluk size aittir.
Evet bana ait. Karışmayın siz.
Anlaşıldı Altay Bey.
Tamam, sakin ol kızım. Bitti kızım, bitti artık.
Asmin, iyi misin?
Hayır! Hayır, iyi falan değilim. Yeter artık oğlum bana.
Asmin. Peyman Baba, Asmin'i eve götürsen. Evin nerede olduğunu biliyorsun.
Tamam. Tamam Teğmen oğlum, hadi gel.
Nasıl oldunuz Nevin Hanım? Az kalsın ölecektim Füsun.
Bir doktor falan çağırsak mı?
Hayır. Hayır, iyiyim ben.
Olanlardan haberiniz var mı Altay Bey?
Sen çık dışarı Füsun. Ben ilgilenirim Nevin Hanım'la.
Şey, peki nasıl isterseniz.
Az önce metresim beni öldürmeye çalıştı Altay.
Onu sen çıldırttın Nevin.
Ben bir şey yapmadım.
Sen çok şey yaptın.
Emniyete gidiyorum ben.
Bir git de neler oluyor gör bakalım.
Ne demek o? Ne olacakmış?
Bilmiyorum. Bir de ne de gör istersen.
O kadın biraz önce üzerime silah doğrultup bana ateş etti Altay. Eğer isabet ettirmiş olsaydı şu anda ölü olacaktım. Sen beni neyle tehdit ediyorsun şimdi ha?
Ben seni tehdit falan etmiyorum.
Ne yapıyorsun peki?
Gidip polislere ne diyeceksin ha Nevin? Ben bu insanı delirtmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Bir katille işbirliği ettim. Dört aylık bebeğini kaçırttım. Son olarak da onu çıldırtmayı başardım mı diyeceksin?
Yeter.
Gel. Ne var, bir şey mi oldu?
Evet efendim. Ama hemen telaşa kapılmayın. Nevin Hanım az önce otoparkta silahlı bir saldırıya uğradı.
Nevin mi? Ne diyorsun sen? Bir şey oldu mu?
Hayır efendim. Tesadüfen yara almadan kurtuldu.
Kim? Kim yaptı bu işi?
Asmin Şahtiyan.
Aman Tanrım. Polise haber verdiniz mi?
Hayır. Mesele de orada zaten. Altay Bey polise haber vermememizi emretti.
Ya.
Ben bilmenizde fayda olabilir diye düşündüm efendim.
Teşekkür ederim. Sen git, ben ilgilenirim kendisiyle.
Anlaşıldı efendim.
Nevin nerede?
Ofisine aldık.
Şu başımıza gelenlere bak.
Rahat bırak beni Altay. Canıma tak etti. Bitsin bu kabus ne olursun.
Bu işteki zanlardan birisi de sensin Nevin. Dosyan hala savcılıkta, bunu unutma. Ve Miran'la neler karıştırdın kim bilir belli bile değil. Eğer polise gidersen, eğer polise gidersen Nevin bundan sen zararlı çıkacaksın, anladın mı beni? Ve yemin ederim senin canını çok fena halde yakarım.
Bağırma bana Altay. Tamam. Tamam. Polise gitmeyeceğim. Ama senden ya da o silahlı metresinden korktuğum için değil. Seni de, onu da anladığım için, tamam mı?
Sen hiçbir şeyi ve hiç kimseyi anlayamazsın Nevin.
Ben de anne olacağım Altay. O kadın, o kadın üzüntüden aklını yitirmiş. Tamam. Tamam, şikayetçi olmayacağım. Acınıza bir acı da ben eklemeyeceğim, tamam mı?
İyi o zaman. Aferin.
Ama bundan sonra o kadını benden uzak tutacaksın Altay. Anladın mı? Uzak tutacaksın.
Eğer sen bizim hayatımızdan uzak durursan o da senden uzak durur. Merak etme.
Altay, ne oldu oğlum?
Önemli bir şey yok Atıf Baba. Küçük bir olay geldi geçti. Şikayetçi olmayacak Nevin. Çünkü asıl kabahatlinin kendisi olduğunu gayet iyi biliyor.
Altay.
Ne oldu Nevin?
Yok bir şey baba.
İyi misin sen?
İyiyim ben.
Aklımı kaybetmek üzereyim Nevin. Ne günah işledik de bunca felaket peş peşe başımıza geliyor ha? Yeter artık!
Baba ne olursun. Bir gün içinde yeterince badire atlattım zaten. Bir de sen gelme üstüme lütfen.
Peki, öyle olsun.